Ahmet, oğlum sen niye dışarıdasın?
Hocam o profil fotoğrafı. Durumuna da sanayiye gittim, döneceğim yazmış.
Bu saatte ders mi olur? Selamun aleyküm arkadaşlar.
Ahmetciğim okula geç kalıyordun anlıyordum da evdeyiz ya çocuğum.
Ya hocam ben istemiyorum ya. Vallahi okumak okumak istemiyorum ben ya. Tam okullar ne güzel tatil oldu dedik. Bir de başımıza bu uzaktan eğitim çıktı. Beni sanayiye verin, sanayiye. Milletin babası oğlunu sanayiye veririm diye tehdit ediyor. Bizimki okula veririm diye tehdit ediyor.
Okullar kapansın diye yarasayı da sen mi yedin lan?
Tavuğu bulamıyoruz. Yarasayı nereden yedin? <laughs> Ankara'da zaten Türkiye'nin başkenti. Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen, dağlarda denize paralel.
Oğlum sen bayağı biliyorsun ha.
He biliyorum he. Anne, gel dizini izleyebilirsin artık. He kandırdı kocayı. Saf bu kadın diyorum da inanmıyorsunuz ya. Anne, senin dizide bizim hoca oynuyor muydu? He Türkçeci. Toygar'ın anası anası. Sıçtık.
Ne diyorsun sen? Niye çağırdın beni?
Yok bir şey anne, git sonra izlersin dizini git.
Şu harekete bak ya, yaptığı harekete bak. Allah aşkına yaptığı harekete bak. Ne diyorsun söyle.
Ya, Ders çalışıyorum ders, bir şey demiyorum ya.
Ya beni niye çağırdın sen? Salak, yemin ediyorum geri zekalı bu çocuk ya.
Allah.
Ne bu?
Basma ona, oynama. Oynama onunla, ba basma, ba bas, al kırdın kırdın. Al kırdın, basma dedim ben sana.
Ne kırması ya? Hocam ne zaman biter ya? Ben dizimi izleyeceğim. How to Get e, işte öyle bir şey. O çok güzel bir dizi.
Ya diyeceğin alt tarafa havar yormadır ya.
Ha işte ondan hocam. Çok iyi bir film.
Hocam.
Film mi o?
Uzaktan eğitim mi olur?
Lan eğitim mi olur?
Korona bitsin!
Sanayi! Ben okula gelmek istemiyorum ya. Milli Eğitim bıraksın benim yakamı artık. Ben sanayiye gitmek istiyorum. Ana! Abla camını sileyim mi? Ha? Cam aç, ses gelmiyor, cam aç.
Ya
abla camını sileyim. Bir şu... Bak şunu da sileyim, bir kere kullandım.
Ben senin telefonuma oksijenim diye kaydettim.
Lan karbondioksitin olayım, sal beni ya, istemiyorum.
E sen bayağı kimya biliyorsun.
He biliyorum, he, he, biliyorum. He. Hocam hazır şu metre elinizdeyken bir boyunuzu ölçseniz iddiaya girdik. Ben bir elli diyorum.
Hadi can biz oyun oynuyoruz, oyun da mı oynayamayacağız?
Uzun eşek oynarız lan.
He.
Çocuğum yüz yüze gelmek yasak dedim ya.
Uzun eşek de yüz yüze mi geliyordu? Bunun dedesi de başımıza Pierre Curie oldu ya.
O kim lan?
Nobel ödülü alan fizikçi.
E sen bayağı fizik de biliyorsun.
He biliyorum, he, he biliyorum. Hocam ben hiçbir şeyin arkasına sığınmıyorum. Yine şerefimle iki aldım değil mi?
Sıfır aldın Ahmet.
Artık adımızdan puan etmiyor ya.
Çocuğum adına yazana puan veriyoruz diye bütün kağıda Ahmet yazmışsın.
Mantıklı lan.
Hayır, hakkın geçmesin diye topladım kırk ediyor, yine kalıyorsun.
Beş tane daha yazacaktım, bilemedim. Hocam benim kafam matematiğe basmıyor.
Çocuğum edebiyat dersindeyiz ya.
İşte düşünün öyle basmıyor. İlgimi çeken konu olunca çalışıyorum ya.
Neymiş o konu?
Sanayi devrimi. Bir hönkürün geçsin o hı yapın.
Sıfır beşinci olan var mı?
Sıfır yedi var.
Sıfır beş soruyorum.
İnceltiriz, sen alıcı mısın onu der. Benim sanayi yazmaktan sayfam kalmadı.
Aslında var ya, ben sınavı komple iptal de ettiririm de karabiber lazım.
Al ver bende.
Cebinde karabiber mi taşıyorsun?
He, tavuk da var. Sanayinin orada güzel oluyor, güzel yapıyorlar biliyor musun? Karabibersiz de yenmiyor bu.
Yaşasın okul!
Sanayi!
Ahmet ayağa kalk.
Hocam ayaktayım zaten.
Aa, hiç belli olmuyor ama.
Allah Allah, bana diyene bakın ya.
O Gül'ün doksan sekiz.
Hocam ya, iki puanımı nereden kırdınız?
Senin iki puanını Ahmet'e verdim. Puh!
Hocam benim doksan sekiz puanımı nereden kırdınız?
Sen kafanı kırmadığıma dua et. Sana beş hececileri sormuşum. Sen ne yazmışsın oğlum?
Hocam benim bildiğim tek hececi var, o da Fembero.
O anana söyle geçen gün gün için benden aldığı yirmi dört tabaklık bıçak çanak setimi geri getirsin.
Bizde çatal bıçak bitti, biz kullanıyoruz onları. Bu aslında iyi oldu biliyor musun? Sabah dokuzda geliyoruz buraya. Daha uykum açılmamış, ufkum açılmamış. Burada oturuyoruz böyle. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ben babama kaç kere dedim beni sanayiye ver diye. Dersin başından beri deftere sanayi yazıyorum. Baba benim okuyasım yok. Beni okuldan al. Baba ben okumam. Benden umudu kes kes. Ayrıca utanması gereken biz değil, sizsiniz.
O ne demek lan?
Koca koca adamlar burada oturuyorsunuz, arkamızdan atıp tutuyorsunuz. Utanmıyorsunuz mu hiç? Al beni okuldan. Toplantı başlıyor, ben gidiyorum baba.
Bana bak, çok uzaklaşma, kapıda bekle beni.
Tamam, köşedeki sanayide çay içiyorum ben. Ben okumam baba. Vallahi okumam. Şuraya gelince benim dadım tuzum kaçıyor ya. Keyfim gidiyor ya.
Okuldan alıp şeye vereceğim. Sanayi.
Fikret amca beni versene oraya. Kurbanın olayım hadi.
Ahmet! Olur mu öyle şey ya? Lütfen, ne okuldan alması, ne sanayisi ya?
Baba beni mutlu etmedin, bırak başkaları mutlu olsun baba.
Gel lan buraya. Lan gel buraya gel.
Dövecek mi?
Oğlum niye sarılacağım, dövmeyeceğim.
Dövmeyeceksen boşa niye çağırıyorsun?
Okul hayatın güzel gidiyormuş işte bak, hocam da dedi pırlanta gibi öğrenci dedi.
Keyfim kaçtı işte baba. Ya adam tam vazgeçmiş hocam. Beni sanayiye verecek, at alacak şu okuldan. Niye adamı tekrardan vazgeçiyorsun ya? Öğretmenim bugün canlı ders var mı?